Onun için mesela biri hastaysa, bu da manevi hastalık. Bütün manevi sorunlar, sıkıntılar manevi hastalıktan kaynaklanıyor. Zahiri olarak biri hasta olup doktora gidince, doktor ne yapar? Ona bir reçete yazar. Eğer o reçeteyi alsa, eve gitse, sabah akşam reçeteyi çıkarıp okusa, bir hafta, 10 gün sonra tekrar doktora gitse, doktor ona ne yaptın dese, reçeteyi aldım götürdüm, sabah akşam okudum. 3 sefer, 5 sefer okudum. Doktor ona ne der? Ona yeni bir reçete yazması lazım. Hangi reçete? Kırmızı reçete. Sen ya salaksın, ya sen geri zekalısın, ya da sen delisin. Seni psikiyatriye gönderelim diyecek. Ben sana reçeteyi verdim, onunla gidip eczaneden ilaç alman lazımdı, o ilacı kullanman lazımdı. Dolayısıyla tedavi olup sağlığına kavuşman lazımdı. Yoksa böyle ayetleri okumakla, ayetleri okudum. Evet, biri çıkıyor oradan, işte bu ayeti 10 sefer oku, bu ayeti 5 sefer oku, bu ayeti okunca böyle olur. İnsaf et, insaf. Biraz vicdanlı ol, biraz Rabbine karşı edepli ol. Allah bunu bunun için mi gönderdi? O zaman Resulullah Efendimiz sahabe bir şey yapmasaydı, zaten nasıl olsa her derdin dermanı vardır. Her işin bir çaresi vardır. Her duanın bir kabul olan bir ayeti vardır. Okusaydı işleri halletselerdi. Böyle midir yani? Sonra bunu insanlara din diye takdim ediyoruz. Böyle oldu mu yani şimdi? Ne yapmak gerekir? Allah nefis vermiştir. Bununla beraber nefsin arzuları, istekleri vardır. Yemesi vardır, içmesi vardır. Bununla beraber şehveti vardır. Bütün bunlar hepsi hayırdır, hayır. Ve her biri imtihan sebebidir. Bizim onu doğru yerde kullanmamız gerekir. <clears throat> Allah onu azap olsun diye vermemiştir. Diyelim ki birinin böyle bir arzusu, isteği yoktur. Harama bakamaz, günaha da girmez. Bir şey kazanıyor mu? Hayır, bir şey kazanamaz. Kazanabilmesi için onun cihad etmesi gerekir. Cihat, çaba gayret sarf etmesi gerekir. Nasıl ki kızınca, kızgınlığını yutması gerekince aynı şekilde. Yani o arzusu, isteği olduğunda onu tutmasını bilmesi gerekir. Yutmasını bilmesi gerekir. Böyle yapınca, senin için bakmam ya Rabbi, senin için şöyle yapmam ya Rabbi deyince kazanıyor.
Bu bir kazanma imkanı. Bu bir bela değil, bu bir şer değildir yani. Böyle olması. Tam tersine bir imtihan sebebi, kazanma imkanıdır bu. Bize düşen neymiş? Çaba gayret sarf etmekmiş. Yanlışa, hataya düşmemek için cihad etmekmiş. Bu biter mi? Bu bitmez. Bu bitmez. En basitinden bir örnek vereyim. Mesela Resulullah Efendimiz o kadar evlendi. Değil mi öyle? Bununla beraber ne buyurdu ayet-i kerimede? Önce seninle beraber hicret etmiş olan amcanın kızları, dayının kızları, teyzenin kızları, halanın kızları seninle beraber hicret etmiş mümin kadınlar, mümin kızlarla evlenebilirsin dedi. Daha sonra ne dedi? Bu sefer tamam dedi. Bu kadar yeter dedi. Bundan sonra birinin güzelliği hoşuna gitse de artık bundan sonra evlenme dedi. Demek bir güzellik onun hoşuna da gidiyormuş. Değil mi öyle? Yani böyle bahane uydurup onu beşer olmaktan çıkarmak doğru değildir. Allah söylüyor onu. Hoşuna gitse de artık evlenmiyorsun. O zaman eğer Resulullah Efendimiz de devam ediyorsa onun olmaması mümkün değildir. Ya da ben bir dua yapayım olmasın ya da bir zikir yapayım bu olmasın diyebilir mi? Diyemez. Onu öyle olması gerekir çünkü. Yani bu neye benziyor? Sanki ben yemek yemeyeyim, bir dua yapayım yemek yemeyeyim. Yemeğe ihtiyacım olmasın. Böyle bir şey yok. Yemek de yiyeceksin, su da içeceksin, nefes de alacaksın. Bununla beraber o arzu istek de olacak. Bununla beraber bir de manevi olarak arzularının, isteklerinin olması gerekir. Nedir o? Aşk. Aşkın hepsini bastırması gerekir. En önde evet, alman gereken nefes aşk nefesidir. Yemen gereken de aşktır, içmen gereken de aşktır. Böylece dengeyi kurarız, dengeyi sağlarız. Ama hiç kimse de beşer olmaktan çıkmaz. Manevi hal galip gelince zahiri hal sıfırlanıyor zaten. Hiçbir şey hatta yiyemez de, içemez de ama zahiri hal ağır basınca durum değişiyor. Onun için sürekli bir cihat gerekiyor. Mücadele gerekiyor yani. Her konuda bu böyledir. <clears throat> Evet, bize kazandıran cihadımızdır. İçtihadımızdır. Çabamız, gayretimizdir.